Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün bir deste seç videosu hazırladım sizler için. Bugün sizinle ilgili neler düşünüyor? Tabii ki siz bu videoyu izlediğiniz gün içerisindeki güncel enerjilerim kapsıyor olacak. E, zamansız zamana niyetli ve tüm ilişki tipleri için uygun. Ama size daha uygun düşündüğünüz desteği de dinlemeyi ve seçmeyi tercih edebilirsiniz tabii ki. Ya da iki tarafta da size uyan kısımları alabilirsiniz. Bir tanesine odaklananlar için ben ilk desteğiyle hemen başlıyorum. Şimdi bir bakalım. Güncel enerjilerde niyet ettiğiniz kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Denge, ölüm. Şimdi burada aşılması ve başarılması gereken bir süreç, bir aşama içerisinde olabilirsiniz karşı tarafla. Yani mesela platonikseniz bir türlü adım gelmemiştir ve bu artık aşılması gereken, biraz daha e, aranızdaki durumda orta yol bulunması gereken bir süreç vardır. Artık bunun başarılması ve aşılması gerekiyordur. Bunu yapmakla alakalı bir şey. Daha doğrusu yapmak demeyeyim, şu an bir eylemde değilim. Bununla alakalı bir şeyler düşünüyor bu insan. Ama ex partnerse, daha flörtse, daha farklı bir ilişki tipi ise de burada belki aranızda bir sorun olmuş olabilir. Bir küslük, bir dargınlık daha henüz bitmemiş olabilir. Hani böyle aradaki durumu tekrardan daha iyi bir seviyeye getirecek. Yani böyle e, revize edecek bir adım atılması gerekiyor ve bunun biraz başarılması gerekiyor. Üstesinden gelinmesi gereken bir durumunuz olduğunu, bir durumda olduğunuzu e, düşünüyor bu insan daha çok. Eğer bu gerçekleştirilirse biraz daha burada dengeye gelinecek. Yani dengeye gelinmekten kastım, hani küsseniz biraz daha barışma olabilir. Aranız limonlu ise biraz daha e, aranızı düzeltmek ve daha uyumlu, dengeli, ahenkli hale gelmek olabilir. Duygu ve düşünceler çok aktarılamadıysa, bastırılmış duygu ve düşünceler e, ya da ilgi niyet belli edememe gibi durumlar varsa bunlarda da artık biraz daha serbest bırakma, bir değişim, dönüşüm getirme, yani tavır ve tutumlara biraz daha değişiklik ve dönüşüklük gelmesiyle alakalı e, düşünceleri var bu insanın. Eğer bunu yaparsam aslında bir durum sona ermiş olacak. Eğer ben bunu yaparsam ya da bu durum gerçekleşirse e, burada bir şey başarılmış olacak. Belki bazılarınız gerçekten platoniklikten e, ilişkiye dönecek olabilir veya işte belli etmeye. Flörtler belirli bir ilişkiye dönecek olabilir. Burada değnek altılısıyla topluma duyurulmuş, etraf tarafından takdir gören e, bir ilişkiden de bahsedebiliriz veya hani bir durumun aşılması, başarılmasından da bahsedebiliriz aynı zamanda. Yani aranızdaki durumu şu anda bu kişi bunların yapılması gereken ama daha henüz belli ki yapılmamış bir süreç olarak değerlendiriyor.
Peki bu kişi bunları acaba gerçekleştirmek hakkında e, ne düşünüyor? Durumunuzu analiz etti ama bir şeyleri gerçekleştirmek hakkında e, ne düşünüyor? E, bir kere diyor biz zaten bir kere bir koptuk diyor kılıç onlusuyla gerçekten kopanlarınız için. Yani flörtken kesilmiş bitmiş olabilir ya da ex partnerse gerçekten böyle bir kavga, ayrılık, kırıcı sözler yaşanmış, bir kılıç onlusu enerjisi yaşanmış olabilir. Ama onunla aynı ortama gelme şans ve fırsatım olursa veya ona biraz daha belirli bir ilişki tipi verebilirsem bir şeylerin düzelebileceğini düşünüyorum diyor. Yani buradaki insan daha çok yapacağı eylemde sizinle aynı ortamda bulunmak, belki aynı etkinlik, aynı sosyal organizasyon, aynı aktivite içerisinde bulunmak, yani bir haneyi, bir çatıyı, bir ortamı paylaşmak ve bir arada olmakla alakalı bir takım eylemlerde bulunabilir. Ee, yine değnek dörtlüsü ve kupa onlusuyla eğer ortak aile ya da yakın arkadaşlar, bir topluluk vasıtası bir tanışıklık varsa bunlar bir şekilde değerlendirilebilir. Ee, ya da hani ben burada aşırı aktif bir enerji hissetmedim. Ya da bu insan hani böyle bir durumunuz varsa işte aynı iş yeri gibi veya ortak sizi vesile olarak bir araya getirebilecek bir görüşme, buluşma gibi ya da bir konuşma gibi. Hani en fazla bu olursa değerlendirebilirim. Yani bunlar olursa değerlendirilebilir ya da ben bu şekilde bir değerlendirme yapabilirim. Bu vesileyle bir adım atabilirim gibi bir şey söylüyor aslında. Ama bana çok eylemsel bir enerji hissettirmedi burada. E, bu desteğe odaklananlar. Evet, bu kişi sadece şunu düşünüyor arkadaşlar, şunu biliyor yani. Hani bu böyle yapılırsa böyle olabilir ya da şu anki durumumuz bu. Ama hani bu noktaya ulaşılmalı. Yani biraz durum analizi yapan e, bir enerjide, bir düşünce enerjisinde karşı taraf. Aynen öyle. Yani çok eylem gelmeyebilir yine veya gecikmeli bir eylem gelebilir burada. Hatta bu kişi bir eylemde bulunana kadar siz artık bu insanı arkanızda bırakma kararı alabilirsiniz. Yani artık önüme bakmak durumundayım. Hani daha da fazla bekleyemem. Zaten bu kişi sizden gittiyse hani gideni beklemek yerine ben e, eskiyi unutup yeniye bakacağım dediğiniz bir aşamada gelebilir. Veya zaten e, bu aşamaya geldiyseniz de belki gecikmeli bir durumdaysanız zaten e, ex partner, ex flört gibi belki son aşamada bir adım, bir gelişme de yaşayabilirsiniz. Ama hani çoğunuz için biraz daha böyle son noktalara kadar bu insan zaman e, kaybı yaşama ihtimali içerisinde gözüküyor şu anda. Peki bakalım bu kişi başka neler düşünüyor? Evet ya hayatınızdaki durumları hep sizin arasındaki durumları belki biraz daha yoluna koymak hem de kendi hayatındaki durumları da aslında bu insanın biraz daha yoluna koyması gerekiyor olabilir. Burada çok aşırı büyük problemli enerjiler yok.
Ama hani herkesin hayatında oluşabilecek kadar hani hayatım biraz daha rayında gitsin veya şu an hayatımda her şey benim için en hayırlısı nasılsa öyle ilerlesin e, noktasında bir düşünce çalıştırıyor olabilir bu kişi. Eğer sizin bu insanla alakalı sürecinizle ilgili bir kaygınız, gelecek kaygısı ve endişeniz varsa da bu insan diyor ki hani her şeyin ikimiz adına da e, nasıl hayrımıza olacaksa öyle olacağını düşünmesini isterim gibi bir e, şey de iletiyor, mesaj da iletiyor bu insan size. Yani şu an isterseniz e, çok kötü bir durumda olmayın veya gerçekten sorunlu bir durumda olun. Hani bu kişi diyor ki ikimiz için de en yüksek hayrımıza nasılsa aslında öyle ilerleyecek, ilerliyor veya öyle ilerleyecektir noktasında sizin de yaklaşmanızı istiyor olabilir. Siz sanki bu kişiyi geride bırakmışsınız veya e, geride bırakmaya hazırlanan bir enerji de olabilir. Bazılarınız hani son raddelerde olabilir. Yani daha da böyle giderse veya şu durumda olursa ben bence bu kişiye arkamı dönerim noktasında bir arka planda bir düşünce çalıştırıyor olabilirsiniz. Veya zaten bazılarınız da gerçekten bu aşamaya hali hazırda gelmiş olabilir. E, ama bu kişi bu, e, bu insana bunu çok belli etmediğinizi düşünüyor. Yani açık açık böyle belli edenler varsa, tavır koyanlar, e, seni geride bıraktım e, mesajları atanlarınız varsa bu gruba çok uymayabilir. Hani burada daha çok aslında arka planda böyle bir düşünceniz olduğunu ama belki daha son noktaya gelmediğinizi veya gelenlerin de daha bunu çok açık açık belli etmediğini e, düşünüyor bu kişi. Ama diyor ki işte bu konulara biraz böyle baksın. Aramızda bir şey gelişiyorsa ya da gelişemiyorsa hani bunu bana yormak ya da kendine yormak ya da bize yormak yerine hani birazcık hayat akışına ve her ikimiz için de nasıl olması gerekiyorsa öyle olacağını düşünmesine düşünmesi gerek ya da böyle düşünmenizi bekliyor bu insan sizden, dediğim gibi. Peki bu insan başka neler düşünüyormuş bir bakalım, devam edelim. Bugün sizinle ilgili başka hangi düşünceler içerisindesin? Tılsım beşlisi ya. Burada bir yokluk durumu var bir şekilde. Ya flörtseniz de, ex partnerseniz de bir iletişim kesilmiş olabilir. E, birbirinizden mahrum olduğunuz bir durum olabilir. Şu an aralar biraz limoni olabilir. Burada çok büyük bir kavga gözükmüyor yalnız. Yani çok büyük bir olay, çok büyük bir kavgadan ziyade. Sebepsiz iletişim kesikliği. E, hani konuşmuyorsunuz ama ortada belli bir sebebi olmayabilir. Veya hani geride kalan, çok eskiden e, kalan bir kopukluk olabilir buradaki durum. Belli bir zamandır bir iletişim, bir temas olmayabilir. Aziz ve Azize geldi burada. Şimdi belki de ve tılsım onlusuyla belki de bu insan size bir ilişki vaat edemiyor. Yani bu Aziz Azize formu, yani toplumsal kurallara uygun ya da etik ahlak kavramlarına uygun bir ilişki tipi bu insan size vaat edememiş ve iletişim kopmuş olabilir. Siz bu insanı bir süre beklemiş ve artık hani daha fazla beklemeyeceğim, yani şu kadar daha hani müddet vereceğim ve sonra arkamı döneceğim gibi bir e, noktada olabilirsiniz gerçekten de. Bazılarınız için çok yoğun, gelgitli ex partner durumları için tabii ki çok daha uzun zamanlarda geçmiş olabilir ama Hani burada diyor bir şeyin sıkıntısı var. Ya bu insan belli sebeplerden kaynaklı size bir ilişki veremiyor. Zaten kendisinin bir hali hazırda bir ilişkisi olabilir. Kendisi belki başka bir aile kurumu içerisinde, başka bir resmi kurum içerisinde olabilir. Buradaki tılsım beşlisi zaten bizim imkanımız yoku da bize anlatıyor olabilir. Yani bizim hani bir aradasınız, belki iletişim ilişki halindesiniz ama bizim belli şartlar ve koşullara imkanımız yok. Bir yokluk, e, belli imkanlarda bir yoksunluk durumu söz konusu. Bu da işte belki ciddi bir ilişki, resmiyetle alakalı imkansızlıklar da söz konusu olabilir burada. Evet, bu insan belli şeyleri yapamıyor arkadaşlar. Yani değnek konusu gelmiş burada. Yapmam benim için çok zor olur veya zaten yaşantımda ertelenmiş işler, sorumluluklar, belki ilişkiler, belki insanlarla arasındaki e, sorunlar var. Yani benim bunları toptan bir kaldırıp halledip temizlemem ve arkada bırakmam gerekiyor ki sonra sana, sana belki bir şeyler vaat edebileyim. Bu belki bir istikrar olabilir. Belki işte platonikten gerçekten daha bir şeyleri, duyguları belli etmek olabilir. Flörtlerin biraz daha ciddileşmesi olabilir. Uzun yıllardır ex partnerse size gerçekten artık bir vasıf vermek, yani aziz ve azize olarak gerçekten biraz daha e, sağlam ve köklü bir zemine ulaşmak, erişmekle alakalı bir şeylerin sorumluluğunu almak ve yerine getirmek konusunda gerçekten bu insan var edemeyecek durumda olabilir. Yani zaten hali hazırda bildiğiniz bir resmiyet, bir ilişki durumu varsa tabii ki bunu buna yorabilirsiniz. E, ama yoksa bunu bu şekilde almanız sağlıklı olmaz. Yani bu insanın böyle bir e, ciddi, resmi, köklü bir durumu yoksa da hani belki maddi imkansızlıklar, belki aynı şehirde değilsiniz, aynı fiziki ortamda değilsiniz. E, bu insan bunlar için ekstra çabalanması gerektiğini düşünüyor olabilir. Yani burada özetleyecek ve toparlayacak olursam biraz böyle ortada kalmış bir durum görüyor bu insan şu anda aranızdaki durumda. Hani bir takım aşamaların aşılması ve kaydedilmesi gerek ki biraz daha toparlansın, biraz daha dengeye, makul e, seviyelere gelinsin. Ama hani sadece bunun yorumunu yapıyor dediğim gibi. Buradaki e, bu destedeki olay da birazcık bu. Durumun analizini yapan sadece bir insan var. Eğer aranızda gerçekten bir e, engel durumu, bir kısıtlanma durumu varsa e, bundan kaynaklı zaten bu aşamadasınız. Ama yoksa da e, bu kişi çok fazla engel ve sınır aslında koymak istemiyor. Biraz daha dengeli ve uyumlu olmak istiyor diyebilirim. Zaten bu kişi e, sizin ondan vazgeçeceğinizi düşünüyor arkadaşlar. Çok net böyle bir düşüncesi var. Ya zaten vazgeçtiniz ama e, en başta da belirttiğim gibi hani zaten giderek benden vazgeçme ihtimali olacaktır. O aklının bir köşesinde e, benimle alakalı böyle düşünüyordur e, diye varsayan bir kişi var. Ve bu destede de e, bir eylem enerjisi yok arkadaşlar. Son kez tekrar bir eylemi sorup diğer desteye geçeceğim.
Kılıç dörtlüsü geldi bakın. Yani daha bir müddet eylem gözükmüyor. Daha bir müddet bu insan oturuyor, düşünüyor, değerlendiriyor, e, durumları düşünüyor. Ama herhangi bir aksiyon, herhangi bir e, efor daha henüz güncel enerjilerde olmadığını söyleyebilirim. Evet, ilk desteğin açılımı böyleydi. E, bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. İkinci desteği seçenler tekrar hoş geldiniz. Şimdi bakalım her kim için niyet aldıysanız bugün sizinle ilgili neler düşünüyor? Değnek onlusuyla başladık burada. Tılsım dörtlüsü. Bu insan işleri birazcık yokuşa sürüyor olabilir. Ve bunda da hala ısrarcı gibi gözüküyor düşüncelerinde arkadaşlar. Evet, yani bu destede direkt baştan belirteyim, belki uyumazsa diğer desteğe geri dönebilirsiniz, sardırabilirsiniz. Şimdi bu insan belli ketum inançları ve davranışlarından kaynaklı aranızdaki süreçte işleri birazcık yokuşa sürmüş. İnatçı ve biraz ben merkezci bir enerjide gözüküyor. Ben merkezcilik ve egosundan ziyade burada biraz inatçı ve tutucu bir tavır sergileyen bir insan var. Yani hani ben bu durumda böyle davranmam gerektiğini düşünüyorum. Böyle davranmamın doğru olduğunu düşünüyorum. İnatla o tavrı sürdürüyorum. Yani inatla o düşüncemden vazgeçmiyorum. Kendimi bir şekilde esnetmiyorum tarzında bir kişilik yapısı gözüküyor burada niyet ettiğiniz kişide. E, tabii burada çok tılsımlar geldiği için, burada bu kişinin hem de tılsım kralı geldiği için iş ve maddiyat durumundan da bahsedebiliriz veya hani kendine, hayatına, kendi mesleğine, burada hani bunları anlatırken arkadaşlar illaki bu kişinin çok büyük kariyer adamı e, vesaire olması gerekmez. Biraz daha gündelik, yani gerçek hayata da bunları uyarlayabilirsiniz. Yani kendi mevcut işine, kendine, daha böyle somut şeylere, mantık çerçevesinde bunlara odaklanmaya çalışıyor olabilir bu kişi ve bunlardan kaynaklı da aranızdaki süreci gerçekten yokuşa sürmüş. Yani flörtse, platonikse ilerletmemiş, e, gereksiz uzatmış olabilir, gereksiz kasmış olabilir süreci. Ex partnerse artık bıktırmış bir insan olabilir. Yani öteleyerek, erteleyerek, e, hep değişmez tavır ve tutumlar sergileyerek, hiç esnek bakmayarak, kendini açmayarak gerçekten biraz sizi e, yıldırmış bir kişiden de burada bahsediyor olabiliriz. Yalnız bu açılımın e, size bir kötü haberi, bu insan hala aynı tavır ve tutum içerisinde gözüküyor. Yani inatla ben böyle olmaya, böyle düşünmeye, böyle davranmaya devam edeceğim. Kendimi esnetmek, değiştirmek, güncellemek istemiyorum e, ya da böyle düşünmüyorum diyen bir kişi var burada karşı tarafta. <clears throat> Devam edelim bakalım.
Evet, bu insan değişim ve dönüşüm geçirmeyi geçirmek istemiyor gerçekten de arkadaşlar. Söylediğim cümleyi aynen çekmişim burada da. Aslında düşündüğüm zaman derin düşünüyorum. Buradaki derinden kalsın oturup sizin hayalinizi kurmak şeklinde bu arada olmayabilir. Yani e, mevzuları, durumları odaklanarak, zaten burada bir tılsım sekizisi de var. Gerçekten bir şey o anda sizin arasındaki durumu düşünmesi, ele alması gerekiyorsa gerçekten e, konsantrasyon vererek de düşünüyor olabilir bu insan. Şimdi bu kişi diyor ki sizinle ilgili. Ta- tamam sen bana güzel enerjiler veriyorsun. Hatta siz bu kişiye belki, hani şimdi herkes kendi durumuna göre alsın. Bazılarınız ilham veriyor olabilir, bazılarınız güzel bir enerji veriyor olabilir. Hatta şöyle söylüyor olabilirsiniz. Yani neden kendisini bu kadar kasıyor ki, aslında benimle iletişim halinde olsa ya da belki bir ilişkilenme içerisinde olsa ben ona aslında iyi geliyorum. Yani gereksiz yere kendini bu kadar kasmasına, hayatını bu kadar sıkıcı hale getirmesine ne gerek var? Yani benden güzel enerjiler alıyor dediğiniz bir durum varsa özellikle. Karşı taraf da aslında burada bu durumun farkında. Ama hani kendi yapısı çok değişmemiş bahsettiğim gibi. Zaten sizinle ilgili de böyle düşünüyor. Hatta siz bu kişiyi yer yer gerçekten çok iyi anlamış, çok iyi anladığınızı hissettirmiş. Ee, hani bu kişi normalde çok da öyle bu tarz düşünecek bir kişilik değilken ya da öyle bir kafa yapısı yokken hani gerçekten de benimle aynı frekansta gibi, çok e, bana bir eş gibi, ruh eşi gibi çok iyi bir frekans benimle yakalayabiliyor veya beni çok iyi anlayabiliyor ve bunu çok iyi bana geçirebiliyor dediği nadir kişilerden veya tek kişi de olma ihtimaliniz var bu insan için. Ama durum e, az önce bahsettiğim şekilde. Peki başka bakalım bugün içerisinde neler düşünüyor bu insan? Tılsım altılısı. Hep toprak tılsımlardan geliyor arkadaşlar. Bu insan bir şey yapmayı düşünse bile onu çok böyle maddi ve somut düşünüyor. Yani gidip duygularımı ifade edeyim değil de gideyim o zaman şu adımı atayım. Yemek yemeye davet edeyim, kahve içmeye davet edeyim ya da işte e, aranızdaki diyalog her neyse. Yani bir şey yapması gerektiğinde de o zaman somut olarak tam bir erkek kafasıyla, yani biraz daha maskülen bir enerjiyle yaklaşıyor aslında. Hani e, çok soyut, çok enerjisel e, düşünen, olayları ele alan bir enerji değil bu arada e, bu kişi. Bakın güç kartıyla bu kişinin üzerinde gerçekten etkiniz ve gücünüz çok büyük. Yani bir biçimde bu insanı gerçekten çok etkilemişsiniz. Siz de güçlü bir karakter olabilirsiniz. Aslında tuttuğunu biraz koparan, e, hani burada özgüvenli ama özgüvenden ziyade hani kendinizin aldığınız bir güç e, olabilir burada. Belki duygularınızdan, belki iradenizden, belki kişiliğinizden aldığınız bir güç, bir dirayet durumu yani burada söz konusu olabilir. Hani sadece ben boşa özgüvenliğim gibi değil de hani bu durumdan kaynaklı aslında ben gene normalde belki böyle düşünmeyecek, böyle yapmayacak bir erkekken işte ona biraz daha verici, biraz daha paylaşımcı aslında olmayı düşünüyorum. Burada hem para altılısı var hem parası var.
Gerçekten kendisine göre bir cömertlik olabilir. Bu arada bu insanın yapmayı düşündüğü şeyler sizi çok mutlu edecek şeyler olmayabilir. Yani siz daha duygusal, daha incelikli, daha zarif düşünülmüş bir şey beklerken bu insan çok düz mantık bir şeyle size gelebilir. E, hani şunu yaptım ya ya da işte e, sana orada şunu verdim ya veya görüştük ya konuştuk ya, hani böyle daha gerçekçi, elle tutulur, gözle görülür e, şeyler üzerinden bir şeyler yaptığında bu insan her şeyi yaptığını düşünebilir. Ya da yeterince hassasiyet gösterdiğini, yapması gerekenleri yaptığını düşünebilir. Ama siz aslında belki daha ince düşünmesini, daha derin düşünmesini, daha farkındalıklı olmasını bekleyebilirsiniz. Bu insan bunları karşılayamıyor olabilir veya hala karşılayamayacak olabilir. Ama yine de bugünkü düşüncelerinde az önce de bahsettiğimiz gibi burada bir şeyler vaat etmeyi, ya şöyle şu an planlıyorum, şu an bunu yapmayı düşünüyorum şeklinde tarzına değil de hani karşı taraf bana bunu yaptırmayı düşündürecek etkiyi bende bırakıyor e, düşüncesi hakim bu insanda. Evet, o da zaten tamamen sizi kaybetmemek için olabilir ya da belki de bu kişi dönem dönem sizden uzaklaşması gerekiyor. Biraz arkasını dönmesi gerekiyor. Başka şeylere, kendi işine, maddiyata, hayatın daha somut değerlerinin, bu para da olması gerekmiyor. Daha gerçekçi hayata, yani duygular, soyut kavramlardan, e, ispat edemediğimiz enerjilerden ziyade daha ispatlı e, şeylere odaklanıp daha arkasını dönen enerjilerde oluyorsa hani orada bu kişiye çok da olumsuz bakmayın veya tamamen olumsuza dönmeyin veya siz bu kişiye arkanızı tamamen dönmeyin diye. Ee, hani normalde belki başkası olsa yani dönse de olur diyecek bir kişi belki bu insan ama hani siz de bir şey yapma içgüdüsü doğuruyor olabilirsiniz bu insana. O da hani belki normal şartlarda insani anlamda bakıldığında zaten yapması gereken ya da normal düşünceler ama belki bu kişiye göre normalde yapmayacağım, normal düşünmeyeceğim şeyler dediği e, durumlar söz konusu olabilir. Ve bu insanın hem kendi maddi açıdan gerçekten bir dileği, bir işi, bir devletle alakalı bir durumu e, söz konusu olabilir. Veya sizin bir işinizi çözmek, sizin bir sorununuzu gidermekle alakalı e, bir şeyler de bu insan yapabilir. Sanki ikisini de düşünüyor gibi gözüküyor. Size bir konuda destek olmayı düşünüyor olabilir. Bakın arkadaşlar, burada niyet ettiğiniz kişi. Ee, özellikle de aranızda böyle bir konu geçtiyse sizin bir işe girme durumunuz vardır, bir yerden bir alacağınız vardır, yasal, devletsel bir işiniz vardır bu kişinin size yardımcı olabileceği. Böyle bir şeyler de bu kişi düşünüyor olabilir açıkçası. Yani asıl düşündüğü, arkasındaki asıl sebep gene burada çıktı zaten. Sizin bu insandan vazgeçmemeniz ya da böyle e, ben artık vazgeçiyorum, her şeyi yıkıp yıkıyorum moduna, noktası, noktasına gelmemeniz gibi bir düşünce de bunu, yani bu düşünce bu insanda bu davranışı yapmayı doğuruyor olabilir. Yüksek ihtimalle. Ama aynı zamanda paralel olarak da gerçekten kendisine devletle alakalı bir işi olabilir.
Burada bu sebepten kaynaklı bazı insanlarla yakınlık kurması gerekiyor olabilir. E, diyaloglarını iyi götürmesi gerekiyor olabilir ki oradaki yetkili kişiler bu insanın e, bu durumu her neyse bu sorunu çözsün, bu bir sorunsa ya da bu yaptığı bir iş neticesinde alacağı bir meblağsa, eline geçecek bir miktar paraysa gene bu işlerinin yolunda gitmesi için gibi durumlar da sanki bu kişinin hayatında söz konusu olarak gözüküyor. Peki bu insandan bir eylem ya da bir e, aksiyon gelir mi? Değnek Prensi, Tılsım Yedilisi. Daha çok ne yapmalıyım? Ne Bakın gene topraklar geldi. Ya bu insan hep böyle maddiyatçı ya da çok gerçekçi ele alıyor bir şeyleri. Dediğim gibi bu kişi bakın gene para yedilisi ve para dokuzusu size maddi bir şey yapacak gibi gözüküyor aslında. Bazılarınız diyebilir, e, bu tarz yorumlarda çok gördüğüm için videoların altında maalesef ki. Yani çok da gördüğümde biraz üzülsem de e, hani bana maddi bir şey yapmasını geçtim. Zaten benden bir maddi e, durumu var yazanlar da çok oluyor maalesef ki. E, hani sizden bir maddi bir şeyler aldığı, ettiği ya da alma durumları olduysa bunlar da mevzu bahis olacak olabilir tabii ki. Hani biraz daha işte burada çıkan kartlar şu an pozitif ama daha hayatın gerçeklerine baktığımızda bu döngü tam tersine de maalesef dönebilir. Bu bir bireysel bakım olmadığı için. Ama şu an çıkan kartları yorumlayacak olursam daha böyle maddiyatçı, yani şu işini ben çözebilirim, şu konuda destek olabilirim gibi şeylerle alakalı bir eylem gelebilir ama hani değnek prensinin burada gelmesi bu konuda istekli olduğunu gösteriyor ama bir eylem hani gelir mi? Topraklarda yavaş işleyen kartlar olduğu için. Belki ani ve beklenmedik bir zamanda gelebilir. Belki gerçekten de bu insanla ortak bir böyle vesileniz varsa bundan zaten hani gerçekçi somut konularla alakalı bundan zaten doğan bir şeyler e, söz konusu olabilir aranızda. Ben bu kişinin ben durdum, düşündüm, sana da şöyle bir adım attım diyeceğini bir anda zannetmiyorum. Hani çünkü kendi tavrını bozmayan, kendini çok fazla esnetmeyen bir yapıda geldi bu insan en başta. O yüzden ben çok hızlı ya da yakın zamanlarda hemen bir aksiyon olacağını düşünmemekle beraber hepinizin hayatındaki şu anki zamansal faktörleri, değişkenleri farklı olacağı için belki bazılarının çok yakın bir zamanda böyle bir mevzusu olacaktır. Otomatikman bir adım gelişir. Belki bazılarınız için gerçekten daha geç bir zamanda olacak olabilir. Ama bu kişinin şu anki e, açılımda söylediği, belirttiği düşünceler bunlar oldu arkadaşlar. Bir sonraki açılımlarda zaten güncel enerji takibi sizlerle yapıyor olacağız. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.